Merhabalar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugünkü konseptimiz rakı konsepti, rakı ve bira arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Rakı mum ve bira mum. Jel mumumuzu kısık ateşte ısıtıyoruz. Ve bir kabımıza çırpmak üzere döküyoruz. Yaklaşık 5 dakika ve 10 dakika arasında çırpıyoruz. Çırptıkça rengi değişiyor. Göreceksiniz şimdi. Diğer kabımıza da yine sıcak olarak döküyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Videomu hızlandırmadım ve tekrardan gösteriyorum. Çırpmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 5 ve 10 dakika arası çırpıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi renk değişmeye başladı. Bu arada rengin değişmesini neden istiyoruz? Rakı rengini vermesi adına evet, çırpmaya devam ediyoruz. Evet, hazır hale geldiğini düşünüyorum şu an ve bardağımıza, rakı bardağımıza dökmeye başlayabiliriz.
Evet, şu anda rakının rengini aldığını düşünüyorum. Evet, birazdan buz kalıplarımı üzerine yerleştireceğim. Buzlarımızı koyacağız üzerine ve fitilimizi yerleştireceğiz. Evet, az önce soğumaya bıraktığımız jölemiz, jel mumumuz şu an kesmeye hazır. Küpler halinde kesiyoruz. Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi jel muma kullandığımız fitil sert fitil olacak arkadaşlar. Jel mum fitili, özellikle jel mum fitili sert oluyor. Evet, buzlarımızı da yerleştirdikten sonra fotoğraf çekimlerimiz başlıyor. Lütfen videomun sonuna doğru görsellerime de bir göz atın derim. Yine çok keyifli bir çalışmaydı benim için. Sizler için de izlemesi keyifli olduysa lütfen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, buradaki işlem az önce kabımızda kalan jel mumumuzu ne kadar kaptan rahat çıktığını gösterme amaçlı sizlerle paylaştım. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir pisliği yok arkadaşlar. Çok rahat şekilde kabımızdan çıkıyor ve bunu tekrardan ısıtmaya ya da üzerine ısıttığımız sıcak jel mumumuzu dökmeye hazırlıyoruz. Bu da ikinci rakı bardağımız olsun, rakı kadehimiz olsun. Evet, karşılıklı olsun. Evet, rakımız da çift olsun, çift bardak olsun, sevdiklerimizle karşılıklı olsun.
Ben bu çalışmalarımı yaklaşık 3 sene önce yapmıştım arkadaşlar. Görsellerime bakmak isteyenler yine Instagram'dan bana ulaşabilirler. Zaten her defasında her videomun altına Instagram linkimi bırakıyorum. Tüm görsellerim ve satışlarım orada arkadaşlar. Satışlarım mevcut. Tüm mumlar için, tüm görseller için satışlarım Instagram linkimde. Bana ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilirler. Ve ben YouTube'da tüm takipçilerime ve mum yapmayı sevenlere ve mum yapımına yeni başlamak isteyenlere ve mum yapımını merak edenlere tüm ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla karşınızdayım bütün videolarımla. Lütfen oynatma listeme bakın, tüm videolarımı izleyin ve takipte kalın. Evet, benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevdiklerinize de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim sesini açmayı, bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için evet zil sesi önemli. Lütfen zil sesini açmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
I'm feeling high. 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 I'm feeling high. High. I'm feeling high.
I'm feeling high.